Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun gezegeni, oyun gezegeni kanalımıza yepyeni, bambaşka, değişik, belki hoşunuza gidecek bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzun amacı ne? Başlıkta da belirttiğimiz gibi bir çekiliş videosu arkadaşlar. Ee, beş yüz aboneye ulaştık, hatta geçtik şu anda, tabii beş yüz yedi falan <laughs> olduk. Ee, şimdiye kadar bana destek olan, yorumlarıyla, beğenileriyle bana destek olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, o yüzden içimden geldi gerçekten, bunu hani farklı bir amaçla yaptığımı kesinlikle düşünmemenizi isterim. Ee, bir ufak tefek, ufak çaplı diyeyim yani, ufak çaplı bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu çekiliş arkadaşlar, bir arkadaşıma Football Manager iki bin on altı, bir arkadaşıma da, e, yine kanalımızda, yani seri demeyelim de yavaş yavaş oynadığımız Bus Simulator iki bin on altı oyununu hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bu hem, e, bir önceki F M on altı kariyer videomuzda bahsetmişim, yeni doğan kızımın, e, anısı şerefine diyeyim, e, ve de beş yüz aboneye ulaşmamızın şerefine diye diyelim, yani öyle <laughs> diyelim arkadaşlar. E, bu oyunları, e, almanız için genelde biliyorsunuz, yani birçok YouTube çekilişine katılmışsınızdır muhakkak. İşte şu formu doldurun falan filan demeyeceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey, e, YouTube kanalımıza abone olmanız. E, Facebook'ta bizi takip etmiyorsanız zaten açıklamada linkinde Facebook linkimiz var arkadaşlar. Facebook sayfamızı beğenmeniz ve bu videoyu arkadaşlar, bu çekiliş videomuzu herkese açık bir şekilde kendi Facebook sayfanızda paylaşmanız arkadaşlar. Ee, Facebook sayfanızda paylaştıktan sonra bu videonun açıklama kısmına Facebook adresinizin linkini bırakmanız ki ben, e, çekiliş yaptıktan sonra işte o arkadaşım bakalım, e, gerçekten Facebook'ta, e, paylaşmış mı, kanalımıza abone değil mi, abone mi, abone değil mi? E, bunları, e, kontrol etmek için arkadaşlar bu videonun yorum kısmına da Facebook sayfanızın linkini atarsanız arkadaşlar, e, yarışmamıza, yarışma demeyelim, çekilişimize katılmaya hak kazanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kişiye Football Manager iki bin on altı, bir kişiye de Bus Simulator iki bin on altı, e, hediye edeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi yapmanız gereken şey YouTube kanalımıza abone olmak, Oyun Gezegeni.
İkincisi Facebook sayfamızı beğenmeniz arkadaşlar. Ya da Facebook sayfasını ister, tamam hadi bunu <laughs> zorunluluk yapmıyorum. İsterseniz Facebook sayfamızı beğenmeyebilirsiniz de. Ancak e, YouTube kanalımıza abone olmalısınız ve bu videoyu arkadaşlar herkese açık, herkese açık bir şekilde Facebook sayfanızdan yayınlayıp Facebook sayfanızın linkini bu yorumun, e, bu videonun yorum kısmına e, paylaştım. İşte YouTube kanalımıza abone oldum şeklinde yazıp linkini bırakmanız arkadaşlar. E, oyunları oynayabilmeniz için e, muhakkak bir Steam hesabınız olması gerekiyor arkadaşlar. Oyunları ben size Steam üzerinden göndereceğim. Ee, yaklaşık bir hafta, şu an ayın on sekiz arkadaşlar, on sekiz Mart, yirmi beş Mart'ta e, yine bir video ile kazanan iki arkadaşımızı açıklayacağız arkadaşlar. İki arkadaşımız asil kazanan olacak. İki arkadaş da yedek olarak e, belirleyeceğiz. Hani e, kazanan arkadaşlarımızdan şartlarımızı yerine getirmeyen e, bir arkadaşımız varsa eğer e, onların yerine <laughs> tamamlamak için diyebilirim arkadaşlar. E, umarım herkesin gönlünce olur. Benim gerçekten e, gönlümden geldiği, içimden gelerek yaptığım bir şey bu çekiliş. İlk çekilişimde <laughs> olacak, birazcık amatörce de olabilir o konuda. E, ilk çekilişimde olacak. Dediğim gibi bir kişiye Football Manager iki bin on altı, bir kişiye de Bus Simulator iki bin on altı vereceğiz arkadaşlar. Hediye edeceğiz. Steam üzerinden hediye edeceğim ben direkt. Eee kazananları açıkladıktan sonra o kazanan kişilerle zaten bir şekilde iletişime geçeriz arkadaşlar. Dedikten sonra e, her videomuzun sonunda dediğimiz gibi bu videomuzun da sonunda ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oyun gezegensiz kalmayın.